Bu videoda AKFENGYO ile ilgili Halk Yatırım'ın yapmış olduğu analizi sizle paylaşacağım. Şirketlerin haberlerini de takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. AKFENGYO iki bin yirmi bir ikinci çeyrek mali sonuçlarında on üç nokta seksen dokuz milyon T L zarar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde beş yüz doksan altı büyüme göstererek altı nokta yirmi dört milyon T L oldu. FAVÖK ise dört nokta elli dört milyon T L seviyesinde gerçekleşti. Şirketin döviz açık pozisyonu dokuz yüz doksan sekiz nokta yetmiş iki milyon T L seviyesindeyken finansman gelirleri bir nokta altmış iki milyon T L seviyelerinde bulunmaktadır. M A C D hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor. En son on beş gün önce hareketli ortalamasını yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi diye belirtilmiş. Bu tabloda iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir yılı karşılaştırılmış. Net satışlarda yüzde beş yüz doksan altılık bir artış olmuş. Tabi burada iki bin yirmi yılı ikinci çeyrekte net satışlar sıfır nokta dokuz milyon T L'ymiş. Burada altı nokta yirmi dört milyon T L olmuş net satışlar. Yani çok ciddi oran olarak belki ciddi ama rakam olarak çok fazla bir rakam değil. altı nokta yirmi dört milyon T L. AKFENGYO için bu rakamlar düşük diye düşünüyorum. Brüt E F K beş nokta altmış dokuz, FAVÖK rakamı dört nokta elli dört milyon T L, net kar eksi altmış beş milyon zarar vermiş geçen yıl. Bu yılda zarar eksi on üç nokta seksen dokuz milyon T L olmuş. Brüt E F K marjı da yüzde doksan bir nokta on dokuz olmuş bu yıl. Geçen yıl bu rakam yüzde kırk yedi nokta seksen dokuzmuş. Zararı azaldı diye belirtilmiş. Şirketin iki bin yirmi bir ikinci çeyrek gelir tablosunda net satışları yüzde beş yüz doksan altı oranında artarak altı nokta yirmi dört milyon T L olarak gerçekleşti. Satışlardaki artışa rağmen şirket bu çeyrekte on üç nokta seksen dokuz milyon T L zarar açıkladı. Şirketin net borcu geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre yüzde dört artarak bir milyar T L seviyesine yükseldi. Yani borcu ciddi oranda bir borcu var. bir milyar T L seviyesi çok fazla diye düşünüyorum. Oran analizleri negatif. Şirketin iki bin yirmi bir ikinci çeyrek döneminde FAVÖK rakamları dört nokta elli dört milyon T L seviyesinde gerçekleşirken FAVÖK marjı yüzde yetmiş iki nokta yetmiş beş seviyesine yükseldi. Faaliyet giderleri yüzde kırk bir artış gösterirken finansal giderler yüzde yirmi dokuz nokta sıfır dört düşüş kaydetmiştir. Piyasa değeri defter değeri oranı üç yirmi dört seviyesiyle sektörün üzerinde fiyatlanıyor. Endekse görece pozitif performans. BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde otuz altı değer kazanırken A K F G Y ise yüzde yüz bir değer kazandı. Son bir yılda en düşük bir yetmiş bir seviyesini gören hisse en yüksek üç elli beş seviyesini gördü diye belirtilmiş.
Dönemsel getiri analizinde şirketin Eylül ayı performansına bakıldığında bir önceki aya göre yüzde elli sekiz nokta altı değer kazandığı görülmektedir. Bir önceki yılın Eylül ayında şirketin yüzde otuz iki nokta yetmiş dokuz değer kazandığı görülmektedir. Şirketin üç yıllık Eylül ayı ortalaması yüzde sekiz nokta kırk yedi seviyesindeyken ay başından bu yana getirisi yüzde yirmi üç nokta elli beş seviyesinde bulunuyor. üç yıllık ortalamaya bakarak şirketin performansında Eylül ayının sonuna kadar olumlu, önümüzdeki Ekim ayında da olumsuz seyir görülebilir diye belirtilmiş. Dönemsel yabancı yatırımcı analizinde geçtiğimiz Temmuz ayında yabancı yatırımcılar eksi sekiz yüz otuz dokuz nokta kırk dört bin T L net satım gerçekleştirdi. İçinde bulunduğumuz Eylül ayının son üç yıllık yabancı işlemleri ortalamasına bakıldığında bir nokta yirmi beş milyon T L seviyesinde ve alım yönlü olduğu gözlemleniyor. Şirketin halka açık piyasa değerinin yabancı oranına bakıldığında yabancı paylarındaki değişimin üç yıllık ortalaması Temmuz ayı için yüzde bir nokta yetmiş altı düzeyinde olduğu görülmekte. Geçtiğimiz Temmuz ayında yabancı paylarının halka açık piyasa değeri üzerindeki payı da eksi olarak yüzde sıfır nokta otuz bir azalış gösterdi diye belirtilmiş. Sektörel analizde Akfen G Y O şirketinin piyasa değeri defter değeri oranı üç yirmi dört seviyesinde ve sektörün üstündedir. F D FAVÖK oranı sektörün üzerinde olan şirketin F D satışlar oranı da sektörün üzerinde bulunmaktadır. Hissenin FAVÖK marjı ise sektör ortalamasının üzerindeyken geçen yılın aynı dönemine kıyasla yükseliş gösteriyor diye belirtilmiş. Arkadaşlar lütfen videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sektörel oranlarda piyasa değeri defter değeri oranı üç yirmi dört. Burada diğer firmalarla kıyasladığımızda onlara göre bayağı yüksek olduğu görülüyor. Burada, burada Özak G Y O'nun P D D D oranı bayağı bir düşük. Bu şirkette iyi büyüyor diye düşünüyorum. R S H G Y O da öyle. Yani bayağı büyüyen şirket ve bunların piyasa değeri defter değeri oranları bayağı düşük. Bayağı iskontolu işlem görüyorlar. Yani Özak G Y O yüzde elli beş oranında iskontolu. R S H G Y O yaklaşık yüzde otuz oranında. Emlak Konut G Y O da yaklaşık yüzde elli üç oranında iskontolu. Yani A K F G Y bunlara göre biraz yüksek P D D D oranı. Firma değeri FAVÖK oranında iki yüz yirmi sekiz nokta altmış altı, bu oranda bayağı bir yüksek. Yani FAVÖK çünkü çok düşük. Yani biraz önce söyledim zaten. FAVÖK rakamı bu şirkete göre bayağı bir düşük. Burada da belli oluyor. Firma değeri net satışlar oranında yüz altmış altı nokta otuz üç. Bu da bayağı fazla, olumsuz diye düşünüyorum. FAVÖK marjı çeyreklikte yüzde olarak yetmiş iki nokta yetmiş beş.
Bugün alacağınız bir AKFENGYO hissesinin son üç yıllık Eylül ayı getirilerinin ortalaması yüzde sekiz nokta kırk yedi olarak gerçekleşti. Ay başından itibaren getirisi de yüzde yirmi üç nokta elli beş olarak gerçekleşti. Son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri satış ağırlıklı gerçekleşmekte diye belirtilmiş. Burada şirketin halka açıklık oranı yüzde on bir. Dahil olduğu sektör gayrimenkul yatırım ortaklığı, ödenmiş sermayesi dokuz yüz milyon T L, FAVÖK marjı yıllıkta iki yüz yirmi altı nokta dokuz, net kar marjı da yıllıkta eksi sekiz yüz elli altı nokta elli üç olarak belirtilmiş. Burada öz kaynaklarına baktığımızda son bilançoda öz kaynaklarını artırmış. Tabii bir önceki bilançoda bayağı bir artırmış öz kaynaklarını. Toplam aktifleri de iki milyar doksan beş milyon T L. Toplam aktiflerinde de bir artış var. Ama şirketin net borcu da artmış. Toplam borcu bir milyar otuz beş milyon T L. Bir önceki bilançoda dokuz yüz seksen iki milyon T L'ymiş borcu. Geçen yıl Geçen yıl ikinci çeyrekte borcu bir milyarmış. otuz beş milyon toplam borcu artmış. Geçen yıl ikinci çeyrekte öz kaynakları üç yüz sekiz milyonmuş. Öz kaynaklarını üç kat artırmış. Bu aslında iyi bir şey. Ama baktığımızda net satışları çok düşük. Yani altı milyon T L'lik bir satış. Yani dokuz yüz milyon ödenmiş sermayeli şirketin altı milyon T L'lik satışı çok düşük. FAVÖK rakamı dört nokta elli dört milyon T L. Bu rakam da çok düşük diye düşünüyorum. Geçen yılda zaten FAVÖK neredeyse sıfıra yakınmış. Net satışlar geçen yılda neredeyse çok düşükmüş. Net karına baktığımızda şirket zarar yazmış. Geçen yılda altmış beş milyon zararı varmış. Bir önceki bilançoda zarar seksen bir milyonmuş. Bu, e, bu çeyrekte zararını azaltmış. Yaklaşık on dört milyon T L'lik bir zararı var. Öz kaynaklarını artırmış. Yani geçmişe göre bir tık daha olumlu ama daha iyi bilançolar açıklaması lazım. Onları görmek lazım diye düşünüyorum. Brüt kar marjı çeyreklikte yüzde doksan bir nokta on dokuz, FAVÖK marjı çeyreklikte yüzde yetmiş iki nokta yetmiş beş, net kar marjı çeyreklikte eksi yüzde iki yüz yirmi iki nokta kırk altı, öz sermaye karlılığı yıllıkta eksi yüzde otuz üç nokta elli yedi, net borcun öz sermayeye oranında yüzde elli bir nokta seksen sekiz olarak belirtilmiş. Ben analizi özet bir şekilde sizle paylaşmaya çalıştım. Şahsi olarak söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirketlerin haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.